Evet. Peki bir de ödemesi eksik gelenler var. Yani bu farklı farklı e, emekli olma şekliyle emekli olmuş olan insanlar var.
Evet.
Ama e, öde, yani maaşları eksik bağlanmış mesela.
Ya öncelikle ne gelirse gelsin şu ödemeyi yapalım bir defa. Tamam mı? Çünkü ödeme yapmadan hak talep edemiyoruz Eylem Hanım.
Evet, bir, evet çok önemli.
Kapıdan içeriye gireceğiz ki içeride haklarımızı arayabilelim. Borç tahakkuk cetveli geldi iki bin sekiz yüz günden. Ali kardeşim ben istedim dört bin günden, beş bin günden, altı bin günden. Ya şimdi iki bin sekiz yüz günden alo desen memur zaten telefona bakan yok. Öncelikle paylaşayım. Kurumlar çok e, yoğun bu E Y T'den dolayı.
Yoğun değil mi?
Tabii iki milyon iki yüz elli bin kişi maaşa müracaat etmiş Eylem Hanım.
Oo,
Maaş bağlayan memur sayısı üç kişi. Hangi birine yetişsinler?
yapmayın.
Tabii şu anda yüzde yirmisi bağlanmış aylıkların. Geçen de sordum yine e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na gelmeden önce yurt dışına. Ali Bey dedi biz şu an altı Mart müracaatlarını yapıyoruz dedi. Benim sorduğum tarih on sekiz Nisan'dı. Bakın on sekiz Nisan'da soruyorum. Diyorum ki emekli aylıkları hangi tarihlerdekiler alıyor şu an? altı Mart'ta müracaat edenlerin aylıklarını daha yeni bağlayabiliyoruz. O da insan. Neticede hata yapmaması lazım. O kurumundan, o kurumun memuru. E şimdi emekli aylığına bakınca T C I numarasını girdiğin zaman hadi hop emekli aylığını bağla demiyor ki bilgisayar.
Olmuyor tabii.
Onun geçmiş dönem borçları, Türkiye'deki çalışmışlıkları, evrakları sıfırdan inceleniyor.
Çok zor.
Çünkü aylık bağlandım, dosya kapanıyor, arşive gidiyor artık.
Doğru.
Son işlem bu. O yüzden her bir memur emin olun bir dosya için benim şahsi görüşüm bir saat çalışıyordur yani. E şimdi iki milyon iki yüz elli bin müracaat. O memurun yerinde olsam ben hemen emekliye ayrılırım. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Peki e, ödemeler nereye yapılıyor burada? Direkt kuruma mı?
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu yaklaşık on dört yıldan beri kendi kasasına tahsilat kabul etmiyor.
Hı hı.
Bütün bankalarla anlaşması var. Bütün bankalarda tek bir hesabı var. O hesabın ismi de MOSİP hesabı.
Hı hı.
Oraya yurt dışı borçlanması için gelen belgelerinizi, belirli bir kodu var onun. O kodu belirtip ilgili memurların, bankadakiler hepsi biliyor zaten. Yurt dışı borçlanma olarak belirtiyor açıklamasına makbuzun. Orada gözüken T L tutarı ne kadarsa kuruşuna kadar sistem onu alıyor. Her ne kadar euro götürmüş olsak bile Avrupa'da yaşayan vatandaşlar Türk bankalarına ilgili memur, yurt dışındaki bankadaki çalışan ilgili memur onu o günkü Merkez Bankası döviz kurundan T L'ye dönüştürüyor. Sizden yaklaşık yüz ila yüz beş euro aralığında bir gönderi parası alıyor. Bu rakama göre değişebiliyor.
Böylece sizin işleminiz tamamlanmış oluyor. Yani yurt dışında yatıranlar böyle yapacak işlemini.
Böyle yapacak. Peki E Y T'ye başvuru süresi sınırı diye bir şey var mı? İstediğiniz her zaman başvurabilir misiniz?
Tabii ki sınırsız. Şimdi birçok vatandaş şu an E Y T'ye müracaat edip emekli olsa yedi bin beş yüz T L aylık bağlanacak veya sekiz bin lira veya dokuz bin lira örnek vereyim.
Evet.
Ama şimdi bir de ülkemizde çalışırken de emekli aylığı alma hakkı var sosyal güvenlik destekleme primi kesintisiyle.
Evet.
Böylece vatandaş hem iş hayatına devam ediyor işinden memnunsa hem de emekliliğine müracaat ediyor. Böyle bir uygulama da var. Yani işinden olmuyorsun.
Evet.
Ama şimdi herkes patronuyla veya işvereniyle sizli bizli gibi değil ki Eylem Hanım. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Yılların, yıllardan beri gelen bir iş yoğunluğu da var. Bir de iş stresi de var yani. Vatandaş emekliye ayrılırsa, atıyorum bugün de emekli aylığına müracaat etse bu seneki aylıktan emekli maaşı bağlanır. üç sene sonra da emekli aylığına müracaat etse hem maaşını alır hem de üç sene sonraki fiyattan aylığı bağlanır. Hani yedi bin beş yüz lira mı bağlanacak Ali üç sene sonra? Hayır. üç sene sonra en düşük emekli aylığı atıyorum yirmi bin lira ise siz de o tarihte yirmi bin liradan emekli maaşınızı alabileceksiniz.
Hı hı.
Yani E Y T'de öyle katı bir kural yok. Dilediğin zaman.
Evet, istediğin zaman.
Ya.
Peki bir de e, Almanya'da mesela şeyi de çok duyuyorum. Durup dururken maaşım kesildi. Böyle e, sorun yaşayanlar var. E,
Tabii bu sorun yaşayanlarla ilgili mevzu nedir? Bir yıl içerisinde emekli maaşını almaz ise vatandaş, tabii Sosyal Güvenlik Kurumu onun yaşayıp yaşamadığını, yurt dışında sosyal yardım alıp almadığını veya çalışıp çalışmadığını sorgulamak için önce bir aylığını durduruyor.
evet, çekemeyenler oluyor. Hı hı.
Vatandaş da aylığı durduktan sonra tabii ki soruyor aylığım niye durdurdu diye yüz yetmiş danışma hattına veya hangi ilden bağlattıysa maaşını oraya. İlgili memur da diyor ki yaşadığın ülkeden bana hizmet cetvelini gönder. Ben aylığını tekrar başlatacağım. Yani bıraktığı yerden o evrak gittiğinde toplu bir şekilde ödeniyor ve aylık devam ediyor.
Devam ediyor. Almanya'da e, buradaki e, herhangi bir bankanın A T M'sinden Türkiye'deki maaşı çekmenin bir sorunu var mı? Heh, bunu da sormamı istediler.
Hiçbir sorunu yok ama sadece komisyon sorunu var.
Heh, ama onun dışında bir sorunu yok yani, evet.
Onun da hiçbir sorunu yok. Bir de yine yayın arasında İngiltere'den bir danışanım sormuştu. Bu deprem bölgesinde yapılan müracaatlarla ilgili sosyal güvenlik kurumlarından hala yazıları gitmedi diye. Sevgili izleyicimiz ve diğer o bölgede yaşayan vatandaşlarımız, tekrar sizlere ve ülkemize o konuyla ilgili çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
O mücbir sebep ilan edilen illerdeki sosyal güvenlik kurumlarına yapılan müracaatlar mücbir sebep bitene kadar hala müracaat edildiği tarihmiş gibi uygulanacaktır.
O yüzden hiç merak etmesinler. Çünkü oradaki kurumdaki memur da bir can taşıyor. Onun da bir ailesi var.
Tabii, tabii, tabii.
E kurum kapanmış, işlem görmüyor veya barakada veya konteynerde işlem görüyor.
Evet.
Evraklar içeride kalmış, ulaşılamıyor. Böyle durumlar yaşanıyor tabii ki. O yüzden hiç merak etmesinler.
Etmesinler.
O on on bir ildeki vatandaşların müracaatları da hala müracaat ettiği tarihten geçerli olacak. Bir de büyük şehirlerde Eylem Hanım, Sosyal Güvenlik Kurumu yoğunluktan dolayı maalesef evrakları hala gönderemediği evraklar da var. Vatandaş da doğal olarak soruyor. Ali Bey bizim evrakımız gelmedi, haklısınız.
Ne oldu?
Bırakın gelmesin. <laughs> Ne kadar bu işlemle ilgili evrak geç gelirse ödeme süreniz de sizin o kadar geç başlayacaktır.
O kadar. Evet, o zaman.
Zaten E Y T'nin tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bu E Y T'de mağduriyet yine had safhada. Hani keşke çıkmasaydı Ali diye, diyecek kadara gidiyor işlem. Şimdi sigortalı işçilerin beş bin ve beş bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar gün ödemesi olanları emekli ediyorsun.
Hı hı.
E Y T çıktı, kabul edildi diyorsun. S S K'nın üç bin altı yüz günü elli kadınlar elli beş erkekleri kabul etmiyorsun, açıkta kalıyor. Dönüyorsun Bağkur'a, hala yedi bin iki yüz iş günü, dokuz bin gün hiçbir uygulama olmamış. Aynı şekilde onlar da gününü tamamlayamamış, iflas etmiş veya iş yerini kapatmış beş bin dört yüz günü bekleyen birçok Bağkurlu ve yurt dışında yaşayan vatandaş var.
Stajyerler var. Onlar söyleniyor.
Tabii ki onlar da hep birbiri üstüne çoğalıyor bunlar.
Çıkıyor çıkıyor, evet.
Hani nerede E Y T? E Y T'nin onda biri çıkmış. iki milyon iki yüz elli bin kişi sigortalı çalışanlar. E, bir iki milyon da Bağkurlu ve yurt dışı var topladığın zaman veya beş bin dört yüze ve üç bin altı yüze takılanlar var. Yetkililerimizden tekrar nacizane bu konuyu bir gözden geçirmelerini, bu mağduriyeti de gidermelerini ben bir vatandaş olarak rica ediyorum.
Rica ediyorsunuz. Evet efendim. Görüyorsunuz efendim telefon numarasını. sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beşten özellikle WhatsApp danışma hattından mesaj yazarak siz de her türlü sorularınız için ne yapıyorsunuz? Ali Bey'e e, ulaşabilirsiniz.